Daha fazla içerik için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Büyük insanlar veda ederek gider, basit ve küçük insanlar ihanet ederek giderler. Birisi tarafından delice sevilmek size güç verir, birisini delice sevmek ise cesaret. Bilgiye ulaşmak için her gün bir şeyler ekleyin. Bilgeliğe ulaşmak için her gün bir şeylerden kurtulun. Bilenler konuşmuyor, konuşanlar bilmiyor. İyi bir yolcunun belirlenmiş bir planı yoktur ve ulaşmaya da niyeti yoktur. Düşmanını küçümsemekten daha büyük bir talihsizlik yoktur. Eğer zihnini düzeltirsen hayatının geri kalanı yerine oturacaktır. Ne kadar çok yasa ve sınırlama varsa, insanlar o kadar fakirleşir. Başkalarını çözmek kuvvettir. Kendini çözmek ise gerçek güçtür. Tanrı size istediğiniz insanları değil, ihtiyacınız olan insanları verir. Öyle ki bu insanlar size yardım edecek, sizi incitecek, acı verecek, sizi terk edecek, sizi sevecek ve olmanız gereken insan olabilmenizi sağlayacaktır. Bir toplumda adalet yitirildiğinde, törenler, merasimler ortalığı kaplar. Sadece kendiniz olmaktan tatmin olur ve kendinizi karşılaştırmaz ve yarışmazsanız, herkes size saygı gösterecektir. Doğruya ulaşsanız bile, hala ulaşılması gereken tüm gelecek önünüzde durmaktadır. Erdem kaybolduğun iyilikseverler gelir. İyilikseverler gittiğinde yöneticiler, yöneticiler gittiğinde çıkarcılar gelir, çıkarcılık iyinin ve doğrunun yok olmasıdır, oraya kaos hakim olur. Bilge adam göğe bakar ve gördüğünün sınır olmadığını bilir. Evini seçerken toprağa nasıl bağlı kalacağını bil. Zihnini eğitirken gizli kalmış derinliklere nasıl dalacağını bil. Diğer insanlarla iş yaparken nasıl nazik ve iyi olunacağını bil. Konuşurken sözünü tutacağını bil. Yönetirken emrini nasıl uygulatacağını bil. İş görürken nasıl etkili olunacağını bil. Bir eylemde bulunurken doğru zamanı nasıl seçeceğini bil. Yeni başlangıçlar, çoğu zaman acı bitişler olarak görünürler. Düşlerini neyle suladığına dikkat et. Düşlerini endişe ve korkuyla sularsan, yaşamını adete boğan yabani otlar biçersin. Düşlerini iyimserlikle, çözümlerle sularsan, başarı biçersin. Yaşarken, toprağa yakın olun. Düşünürken, basit düşünün. Anlaşmazlıklarda adil ve cömert olun. Ailenizdeyken her şeyinizle orada olun.
Başkalarını bilmek bilgeliktir, kendinizi bilmek ise aydınlanmadır. Biri ne zaman bir başkasını iyi insan yapmaya çalışsa, bana göre günah işliyordur. Sen kimsin ki yol göstereceksin? Sen kimsin ki rehberlik edeceksin? Ve ne kadar çok rehber olursa, emin ol o kadar çok kargaşa olur. Herkesi kendi haline bırak, sen kimsin? Bilmemek gerçek bilgidir. Bildiğini farz etmek bir hastalıktır. Öncelikle hasta olduğunuzu fark edin, ondan sonra iyileşmeye başlayabilirsiniz. Kasenizi ağzına kadar doldurursanız, dökülecektir. Bıçağınızı keskinleştirmeye devam ederseniz, körleşecektir. Para ve güvenlik peşinde koşarsanız, kalbiniz asla açılmayacaktır. İnsanların onay vermesini önemserseniz, onların mahkumu olursunuz. İşinizi yapın ve geri çekilin. Dinginliğe giden yegane yol budur. İyi bir yolcunun belirlenmiş bir planı yoktur ve ulaşmaya da niyeti yoktur. Gülün rüzgarla oynayışını hiç izlemedin mi? Güneş ile bir aşk yaşar, çok kırılgandır. Başını dik tutar. Kırılgandır ama güçlüdür. Kendini dizginlemekten daha değerli bir şey yoktur. Başkalarını bilen, bilgi edinir. Kendini bilen, aydınlanır. Bilgi edinmek, her gün bir şey eklemektir. Her şey apaçık, bulanık gören benim. Çamur çöküp su berraklaşıncaya kadar beklemeye sabrın var mı? Doğru eylem kendiliğinden ortaya çıkana dek, hareketsiz kalabilir misin? Halka yön vermek istiyorsan, onların arkasından yürümelisin. En iyi önderler, iş bittiğinde, insanların bu işi biz başardık diyebilmelerini sağlayan kişidir. Varlıkların hep ne ola geldiklerini keşfetmek, kişiyi yol ile uyum halinde olmaya götürür. Başkalarını fetheden güçlüdür, kendini fetheden kudretlidir. Bilgiye ulaşmak için her gün bir şeyler ekleyin. Bilgeliğe ulaşmak için her gün bir şeylerden kurtulun. Eğer düşüncelerinizi düzene sokarsan hayatın geri kalan her şey yerini bulur. Mutluluğun kökü derdin içine gömülüdür. Dert, mutluluğun arkasında pusuda bekler. Geleceğin ne taşıdığını kim bilebilir ki? Doğru kulağa hoş gelmez. Kulağa hoş gelen doğru değildir. İyi insanlar tartışmaz. Tartışan insanlar iyi değildir. Bilen kişi öğrenmemiştir. Öğrenmiş kişi bilmez.
Başkalarına karşı zafer kazananlar kuvvetlidir, kendi nefsine karşı zafer kazanan ise kudretlidir. Birisini yürekten sevmek güç verir. Birisi tarafından yürekten sevilmek cesaret verir. Bir memlekette ne kadar çok yasa ve nizam varsa, orada o kadar çok hayduta ve hırsıza rastlanır. Başkalarını çözmek kuvvettir. Kendini çözmek ise gerçek güçtür. Parmak ucuna basan, ayakta duramaz. Kibirli yürüyen, mesafe kat edemez. Kendini öne çıkaran, dikkat çekemez. Kendisini haklı gösterene, kulak verilmez. Kendini övenler, takdir edilmez. Başarıyla övünen, sonunu hazırlar. Kalite bir erdemdir. O kendini, mekandaki yaşantıda, düşüncedeki derinlikte, sevgideki cömertlikte, ifadelerdeki gerçeklikte, idaredeki düzende, eylemdeki etkide, doğru zamandaki doğru harekette gösterir. Sonuna kadar doldurmadan dur, çok bilersen bıçağı ucu körlenir, çok geçmeden, işini bitirdin mi çekilmesini bil. İnsanın büyüklüğü eyleminden değil, etkisinden gelir. Bilge kişi karanlığı sever. Olur olmaza kendini kaptırmaz. Zamanı ve şartları inceler. Eğer yer ve zaman elverişliyse konuşur, yoksa susar. Hazinesi olan biri, onu herkese göstermez. Demek ki gerçekten bilge olan kişi, hikmeti her gelene açıklamaz. Dişi daima sakinliği ile erkeği yener. Ağırlık, hafifliğin temelidir. Huzur, sıkıntının efendisidir. Bilge kişi de her gün yoldadır, ağır yük arabasını terk etmeden. Güzel fırsatlar olsa da, o, kendi içinde barışıktır. Bin araba yükü olan sen, neden kendini hafif gösteriyorsun? Hiç unutma, hafiflik, zamanla temelden yoksun olur, sıkıntı ise benliğin efendisi olur. Beş renk gözü kör eder, beş sesse kulağı sağır. Beş çeşni, tat alma duyusunu köreltir. Fazla düşünmek zihni zayıf düşürür, arzular ise kalbi öldürür. Dünyadaki hiçbir şey sudan daha yumuşak ve zayıf değildir, fakat sert ve güçlüyle savaşta onun gibisi de yoktur. Çünkü onun yerini hiçbir şey alamaz. Zayıf güçlüyü yener ve yumuşak serte galip gelir, bu herkesin bildiği ama pek az kimsenin uyguladığı bir gerçektir. Başkalarını bilmek zeka, kendinizi bilmeniz gerçek bilgeliktir. Bilmediğini bilmek en iyisidir. Bilmeyip de bildiğini sanmak tehlikeli bir hastalıktır. Öyle ki bu insanlar size yardım edecek, sizi incitecek, acı verecek, sizi terk edecek, sizi sevecek ve olmanız gereken insan olabilmenizi sağlayacaktır.
Görmek istemeyenden daha kör kimse yoktur. Mutluluğu açgözlülükle arama ama mutluluktan da korkma. Sahip olmadan üretmek. Kendini kanıtlamadan eylemek. Hükmetmeden gelişmek. Bilge kişi su gibidir, su ki, beslerken dört bir yönü, yarışmaz, tartışmaz şunu, bunu. Kibirsizce akar, seçmeden sağı solu, bu yüzdendir ki, yola uyumludur yolu. Çok bilenler konuşmaz, çok konuşanlar bilmez. Akıllı adam yarışmaz, böylece kimse ona karşı kazanamaz. Eğer düşüncelerini düzene sokarsan hayatında geri kalan her şey yerini bulur. Yasaklar ve tabular ne kadar çoğalırsa, halk da o kadar fakirleşir. Keskin silahların adedi çoğaldıkça, düzensizlik de o kadar artar. Zeka seviyesi yükseldikçe, garip şeyler de o kadar çoğalır. Yasalar çoğaldıkça, hırsızların sayısı da o kadar kabarır. Zeki, başkalarını bilendir, kendini bilen ise akıllıdır. Nasıl yenilenirse her gün, yenilen gün be gün. Çamurlu su doğada kat ettiği yol sayesinde arınır. İnsan yaşamının önüne çıkardıkları sayesinde kemale erer. Sürekli eylem sayesinde en hareketsiz hale kendiliğinden erişilir. Su gibi olmalısın. Kırılmamak için bükül, düz olmak için eğril, dolmak için boşal, parçalan ki yenilen. Birisi tarafından delice sevilmek size güç verir, birisini delice sevmek ise cesaret. Öğrenmeniz gereken üç şey vardır: yalınlık, sabır, şefkat. Bu üç şey sizin en büyük hazinenizdir. Bir ülke anlayışla yönetildiğinde, insanları yalındır. Ülke şiddetle yönetildiğinde ise, insanları kurnazdır. Bilgiyi bilgisizlik olarak görmek, işte hayırlı olan budur. Bilgisizliği bilgi olarak görmek, istesen olan budur. Her zaman kötü gördüğümüz bir şeyden iyileşiriz. Yumuşaklık sertliğe, dirençsizlik kuvvete karşı zafer kazanır. Biçim alabilen şeyler sert olan şeylerden üstündür. Denetimin özü var olan her şeyle birlikte, akıp onlara uyum sağlamaktan geçer. Büyük bir milleti yönetmek küçük bir balık pişirmek gibidir, fazla kurcalarsanız mahvedersiniz. En iyi lider varlığı belli olmayandır, işi bitti, amacına vardığında, diyecekler ki, biz bunu kendimiz yaptık. Sözle iyilik güven oluşturur, düşünce ile iyilik derinlik oluşturur, vermek ile iyilik ise sevgi oluşturur. İyi bir gezginin sabit planı ve varmaya niyeti yoktur.
Durmaksızın mal ve mülk toplayan, buna ara vermekte daha iyi eder. Kılıcının iki ağzını durmadan döven ve bileyenin kılıcı erken körelir. Evinde altın ve yeşim saklayanın kapısına hırsız dolar. Zenginlik ve şeref ile kibirlenen kendi sonunu getirir. İşini bitirince geriye çekil, işte budur insan olmanın yolu. Fidelerin de bir hayatı var. Birbirlerine çok yakın duramazlar, yoksa bu büyümelerini önler. Tıpkı biz insanlar gibi. Hayatta birbirimize saygı göstermeliyiz. Bu şekilde barış içinde ve mutlu yaşayabiliriz. Dostlarını kendine yakın tut, düşmanlarını daha da yakın. Çözümlemeye, bölmeye, şeyler arasında kıyaslama yapmaya son verin. Sadece evrenin merkezinde olduğunuzu görün, her şeyi ve her varlığı sonsuz bedeninizin bir parçası olarak kabul edin. Aşırı seven, acımasızca karşılıksız bırakılır. Aşırı toplayan, kaybını fazlalaştırır. Az ile yetinmek, kaybı önler. Zamanında durmak, her türlü kötülüğü önler. Eğer bütün insanlığı uyandırmak istiyorsanız, bütünüyle kendinizi uyandırın. Dünyadaki acıları bitirmek istiyorsanız, içinizdeki karanlığı ve negatif enerjiyi yok edin. Aslında, dünyaya verebileceğiniz en büyük hediye, kendi değişiminizdir. Eğer depresyondaysanız, geçmişte yaşıyorsunuz. Eğer endişeliyseniz, gelecekte yaşıyorsunuz. Eğer kendinizde barış içindeyseniz, şu anda yaşıyorsunuz. Diğerlerini bilenler akıllıdır ama kendini bilenler daha akıllıdır. Diğerlerini kontrol edenler kuvvetli olabilirler ama kendini kontrol edebilenler çok daha güçlüdür. Gerçekten değerlendirdiğim üç hazinem var. Birincisi sevgi ve nezaket, ikincisi tasarruf, üçüncüsü ise alçakgönüllülüktür. Olduğum şeyin gitmesine izin verdiğimde, olabileceğim şey haline gelirim. Başkalarını anlamak bilgeliktir, kendini anlamaksa aydınlanmaktır. Bir testi yaparsın çamurdan, içindeki boşluktur onu yararlı kılan. Benim üç hazinem vardır. Onları gözbebeğim gibi saklarım, birincisi sevgidir, ikincisi kanaatkarlıktır, üçüncüsü tevazudur. En büyük fetih mücadele etmeden kazanılır, en başarılı yönetici emretmeden yönetir. Kötülüğü adalette, iyiliği iyilikte karşıla. İnsanlar bir kez birleştiler mi, cesurlar tek başlarına ilerleyemez, korkaklar ise tek başlarına geri çekilemezler. Gerçek akıl çok öğrenmekle elde edilmez, bilge istifçilik yapmaz. Bilenler konuşmuyor, konuşanlar bilmiyor.
Gerçekten değerlendirdiğim üç hazinem var. Birincisi sevgi ve nezaket, ikincisi tasarruf, üçüncüsü ise alçakgönüllülüktür. Hayat, devamlı değişen doğal olguların zinciridir. Bilmediğini bilmek en iyisidir. Bilmeyip de bildiğini sanmak tehlikeli bir hastalıktır. Başkalarını bilen kimse bilgili, kendini bilen kimse bilgedir. Birisi tarafından delice sevilmek size güç verir, birisini delice sevmek ise cesaret. Binlerce kilometrelik bir yolculuk bile tek bir adımla başlamak zorundadır. Eğer peş edebilirsen güçlüsündür, kötüye iyilikle karşılık ver. Ne olduğumu bıraktığımda, neysem o olabilirim. Yontu ustasının işini yapmaya kalkan elini sakatlamazsa şanslı sayılır.